Babam biraz sinirlidir. Mesela top oynarız, sinirlenir. Ama top patlayınca da biz üzülmeyek diye yeni bir top alır.
Hayatta ben en çok babamı sevdim. Kara çalılar gibi yerden bitme bir çocuk. Çarpık bacaklarıyla ha düştü ha düşecek. Nasıl koşarsa ardından bir devrim, o çapkın babamı ben öyle sevdim. Bilmezdi ki oturduğumuz semti. Geldi mi de gidici hep, hep acele işi. Çağın en güzel gözlü maarif müfettişi. Atlas'tan bakardım nereye gitti. Öyle, öyle ezber ettim gurbeti. Sevinçten uçardım hasta oldum mu. 40'ı geçerse ateş, çağırırlar İstanbul'a. Bir helalleşmek ister elbet değil mi oğluyla? Tifoyken başardım bu aşk oyununu. Oh dedim, göğsüne gömdüm burnumu. En son teftişine çıkana değin. Koştururken ardından o uçurumdaki devin. Daha başka tür aşklar, geniş sevdalar için. Açıldı nefesim, fikrim, can evim. Hayatta ben en çok babamı sevdim. Hayatta ben en çok babamı sevdim.
Var, kara haber var. Seher vakti bu yerde kimler ağlamış? Çimenler üstünde gözyaşları var, gözyaşları var.